İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener İstanbul ziyaretlerini sürdürdü. Silivri'de girdiği bir dükkanda Akşener'e oy verdiğini söyleyen esnaf, CHP Genel Başkanı Kılıçdaroğlu'nun aday olma ihtimaliyle ilgili fikrini de belirtti. Ortak aday olursa oy kullanmaya bile gitmem dedi.
Ama illa da Kılıçdaroğlu olursa gidip oy bile kullanmam açık açık.
Yapmayın ya, öyle öyle yapmayın.
Bu sözlerle tepki gösterdi. Ortak aday Kılıçdaroğlu olursa oy vermem dedi.
Ne diye gidip vermediğim insana oy vereyim?
O ayrı da yapmayın.
Bugüne kadar bu iktidarı kim ayakta tuttu? Biliyorsunuz yani. CHP'nin muhalefeti sıfır.
İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener 2 yıldır sürdürdüğü esnaf ziyaretlerine bir süredir İstanbul'da devam ediyor.
Bu çok güzel bir tıraş. Asker tıraşı gibi. Asker misiniz?
Yok, nişanı var da mesela damat oldu.
Oo, dur trolleyeyim bu çocuğu ben şimdi. Ha ha ha. Trolleyeyim şunu. <laughs> Adın ne oğlum?
Cemalettin.
Cemalet. Ailen tanıyor muyum ben seni?
Aslen Edirneliyim. Burada iş için buradayım.
Ha. Ha, buradasın.
Burada çalışıyorum.
İletişim bilgilerini alın. Çiçek göndereceğim.
Çok teşekkürler başkanım.
Tamam mı?
Sağ olun.
Trollüyorum çocuğu.
İYİ Parti lideri dün Silivri'de girdiği dükkanlardan birinde esnafın ortak aday çıkışıyla karşı karşıya kaldı.
Ama illa da Kılıçdaroğlu olursa gidip oy bile kullanmam açık açık.
Yapmayın ya, öyle öyle yapmayın.
Ne diye gidip vermediğim insana oy vereyim?
O ayrı da yapmayın.
Bugüne kadar bu iktidarı kim ayakta tuttu? Biliyorsunuz yani. CHP'nin muhalefeti sıfır.
Akşener espri yaparak ortamı yumuşatmaya çalıştı. Ancak esnaf eleştirilerine devam etti.
Kesin CHP'li.
Değilim.
Değil mi? CHP'ler böyle yapıyor seçmen olarak da.
Değilim ben eskiden MHP'liydim.
Ha.
Bebelikten yetiştik.
Şu anda?
Şu anda iki seçim size veriyorum. Bu seçimde işte yine size vereceğim. Ama ortak aday çıkarsa hiç gitmem yani.